Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Rümeysa'nın el sallayışına bakın oradan arkadaşlar. Bulaşık kayıyor dışarıda. Makineyle bu şeye mutfağı kıyamamış da dışarıda yıkıyor. Biri de oturuyor. O da seyirci, ben de burada ot yolucu. Yani iki çalışana bir seyirci diyor o da. Zaten şurada ıspanağımız var. Biraz onlardan kazıyım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Vallahi biz sabahla kalktık. Ahırı gördük. İneğe sağdım. Kovayı yıkadım. Yeminin samanın suyunu verdim. Biraz da ot yoluyum. Ayşe de yatıyor. Okul tatil. İşçi bayramı mıymış? Buradan da işçi bayramı kutlu olsun herkesin. Allah'ım sağlıklı, huzurlu çalışmak nasip etsin cümlemize. Şöyle şunlardan yolayım da yesinler. Zaten sürülecek, hem de büyüdü, altında kalmasın. Biraz geç kaldı sürülmeye ama yağmurdan. Önce oruç dedik, sonra da yağmur yağdı. Şimdiden sonra sürerek inşallah. Şöyle yolayım arkadaşlar ben. Burada da ördekler geziyor daha. Bahçe ekilecek oldu, ekmediğimden ördekler de burada geziyor. Ot da kavrulur yenir de şöyle. Biz kavurmuyoruz. Ben ıspanak kavuruyorum. Bundan kavurmuyorum. Bu da güzel olur, lezzetli olur da. Bundan hiç kavurmuyorum. Sizler ne iş görüyorsunuz arkadaşlar? Yaptınız mı kahvaltınızı? Ne? Daha ben kahvaltını yapmadım. Ayşe kalkınca hazırlar. Yaparız. Uf. Buradan da hepinize ayrı ayrı selamlarım olsun. Sevgilerim olsun. Değerli takipçilerim. Buralarda olsanız da versek şu ıspanaklardan, bunlardan da yeseniz. Sabahına benim kalktım mı rutin işler. Ahır görme, ahır kurma, su verme, saman verme, yiyeyim, hayat süpürme. Ondan sonra da görülecek işleri görecek gayrı.
Arkadaşlar ben bahçeden geldim. Ayşe de kahvaltı hazırlamış, çağırdı. Daha da işim vardı da. Kahvaltıyı hazırlamış. Bayağıdır bekliyor Ayşe. O yüzden çıktım geldim. Şöyle kahvaltımızı yapalım Ayşe'yle. Baş başa kaldık Ayşe'yle. Yarın da okula gitti mi tek kalıyor. Tabi hava iyi olursa bu ateşe gider. İyi olmazsa gitmez o da. Dışarı güneşli arkadaşlar da soğuk. Ceketi çıkaramıyor. Patates kızartmış. Kahvaltılık koymuş. Allah ne verdiyse buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Ben yuha ekmek yiyeceğim, sen bazlama yiyeceksin bilmem. Şurada şeyi de getirseydim.
Ne?
Yeşilliği.
Tamam.
Hı?
Tamam.
Yerdim he. Bir şey olmaz, ne olacak sabahına diye. Şunun arasına sarardım.
Nerede abla?
Yarın gelsinler.
Yarın mı gidecekler?
Hmm.
Sen?
Muhtemelen ben de.
İyi.
Rüzgar çıktı iyi mi?
Pazarda ne göreceksiniz siz?
Pazarda da hiçbir şey görmeyecek. Sebzemiz ne var da. Ne onların kiminin peyniri yokmuş, kiminin yumurtası yokmuş. Bizim de yumurta yok.
Erik alalım.
Hı?
Erik.
Erik mi? Aklına eriğe uydurdun kız, iki haftadır. Eriğin ne yanına varılıyor mu inci? Bağlı da.
<laughs> Bir avuç alamam.
Ne öreyim, bir avuç mu verin diyeyim tek?
Hı hı.
Tamam. 100 gram verin diyeyim.
Kaç lira kadar?
Bilmem ki, sormadım ki eriği.
Bugün pazar arkadaşlar, pazara gideceğim. Ama bu videoyu yarın atacağım. Yani akşam hazırlığı yok anca. Sabah anca atılıyor, internetler yavaş olduğundan. Yani pazarda çekebilir miyim bilmiyorum. Çekemiyorum işte pazarı. Kalabalık oluyor. İstiyorlar, istemiyorlar. Bir de kendim utanıyorum çekim yapmaya orada. Bakalım. Acıkmışsın. Öğlen oldu. Yattın durdun.
9.30'da kalktım ben.
9.30'da kalkma, saat 11'e geldi.
Anca izledim. Bir saatte sen gelmedin zaten.
Ya şuraya su açtıydım. Rümeysa ile bir ıspanak kazdım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sabah bahçemizde çalıştık. Ondan sonra pazara gittik geldik. Pazarda da çekim yapamadık arkadaşlar. Ben utanıyorum, orada çekemiyorum. Şimdi bir de millete tutsam kimisi istiyor, kimisi istemiyor. Yine yapamadım utandığımdan. Hafize komşuma dedim, o da <laughs> çekmedi. Ondan sonra pazardan geldik. Damla'ya da çay içmeye geldik.
Süheyla komşuma zaten konuşacağım diye elinde telefon unutur.
He, Süheyla da kendi konuşacağım diye elinde telefonu ne unutur. Ondan sonra çekim yapmadık arkadaşlar. Hafize komşum el işi yapıyor, bir yandan telefon oynuyor.
Hazal torununa yelek yetiştiriyor.
He, o da yelek yetiştirecek. Kurbana gelecekler mi?
Ya önce ya sonra belli değil.
Hı.
Bakayım. Şöyle düz koy da göstereyim.
Şimdilik model olacak.
Ondan sonra Damla'dayız arkadaşlar.
Düz, düz koy da göstereyim kız.
Model olacak hiçbir şey.
Rümeysa'nın iltisi biliyorsunuz. Benim iltimin gelini. Rümeysa da burada da mutfakta hazırlık yapıyor.
Nereye yapmıştı o?
Tabak ne koyayım ya?
Dürüm.
Neye koyayım ya?
Bekle, şunları vereyim de ondan sonra.
Merhaba arkadaşlar, Yengemin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler iyiyiz. Bu pazarı gezdik geldik. Ondan sonra bizim iltiye geldik arkadaşlar. O da hazırlık yapmış. Biz de onları koyuyor. Yengem de içeride oturuyor. Bir de yengeme destek olayım dedim.
Yengem yoruldu.
Ondan sonra
Yengem yoruldu yavrum.
yoruldu o.
Yine bir kucak ot daha yoldum götürdüm millet görmeye.
Böyle arkadaşlar patates salatası yapmış.
Böyle sirkenle.
Şu ne kız?
Börek, yaprak, kek.
Yani yaprak var, börek var, kek var, tatlı var,
Bizde
<laughs> Şu neydi?
turşu var. O da makarna salatası. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar.
Yapmayın var, bir de
Gayrı oruç bitti.
Aman altında ne var?
Gayrı yiyecek, içecek, ondan sonra bahçede çalışacak, kararacak.
Mesela onları şeylere koysak olmaz mı? Tabaklara.
Neyi?
Patates salatasını. Bir şey olmaz ya kenarına.
Yok, o de.
Tatlı var.
O tatlıyla küçük tabaklar yok mu?
Serap artık o zaman
Onlar
Ona koy.
4 milyara 4 milyar değil.
Şey var mı çay altı falan? Çok, onlar çok. Onlara koy. Sığıyor zaten genelde.
Geçen var şimdi
Onlardan çok boyunda bol var Ayşe kız.
Hayır 10 milyardan 1 milyar varmış.
Varmış orada tabak.
Bakayım hangisi? He, onlara sığar. Sığar sığar.
Tabak varmış orada.
Çok ama tabak.
Bir konmadık.
Olmadık çok. Sen de
Yok bu şeylerin şeyi onlara bakalım.
En düşük maaş 7,5 oldu.
Yok anlamıyorum bunlar şey diyor ya normalde 7,5. Şimdi 7'den aldı.
Anam. Kusura bakma.
Ee,
<clears throat> Şu neydi böreği? O mu? Ne böreğiydi?
Hepsi böyle ya kız. Şu yaprağın adını getiremedim. Ona diyorum şuna yedi diye.
Ondan mı dedin?
He.
Böreği sandım ben.
Var mı başka? Getir bakayım.
Şunu da yere koyayım. O kim ki?
Geliyorlar yine. Sen dünyayı koy.
Kaç? Çatalı niyetine koy.
Yavaş.
Açamazlar onlar da.
Halil'in yanına geliyorlar.
Hadi geliyor.
Hadi geç içeri.
Kaç tabak onu söyle bana bak.
2. Ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tabak ne ya yavrum?
Siz kaç kişi?
Tamam 7 tane 7 kişi.
Tamam.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Fazla mı yapmışsınız iki tane?
3 kişi de orada 7 kişi.
Aynen.
7 kişi mi?
He.
Fazla yapmışlar şu tabakları.
Ben fazla koyduydum.
Tamam.
Bir şey olmaz ya.
Görüşürüz İçeride.
O zaman şunun birini oruca bir Rümeysa.
Bu düz parça örülüyor, bunun üstüne süs olacak, modeller olacak.
Bakar mı? Kek.
Bir şeyler ortaya model çıkacak.
Haydi bakalım Azize de bir de benim toruna ör yavrum.
Anlıyorum başka.
Benim ellerim sakat.
Şu ne kız?
Tamam geç. Geç. Hadi televizyon diyecekler.
Geç getiriyorum. O ne?
Hafize tutacak.
<laughs>
Azize'nin iliği tele olacakmış. Tutacak gibi aynı. <laughs>
Üzüldüm.
Onu bir örsün de bir görelim.
Azize süslesin onu da bir bakayım. Bunu kendi süsler herhalde.
İnşallah.
Bir tanecik torununa.
Ne?
Bir tecik.
Yok yok koyma.
Adamın bir tecik torunu var. Ne örüm benim 7 tane hangi birine örüyüm?
Ne bileyim.
Sen de öyle de kurtul.
Ne ya Hafize? Ben senin bir tecik. Bir tecik olsa ben neler neler.
Rümeysa Günah diye başladı arkadaşlar. Bazen sonra diyorlar herhalde sizin köy çekirdeği çok seviyor diye.
Evet.
Hep çekirdekle çitlerken çekiliyor ya.
Biz bir de tabak çitledik Dudu'yla.
Biz severik.
Kimle?
Hem de çitledik de biz
Dudu'yla.
Ben çitlemedim, beni katma.
bıraktık. Dudu çitlemedi de biz çitledik arkadaşlar.
Ben
Dudu'yla.
Dudu çitledi.
başlarsam şimdi bırakamam.
Dudu nasıl sen şey turşunu yedik. Sen dün bir görseydin öleceydin.
Bırakılmıyor ki.
Doğru yok.
Ben daha eşki turşu yemek yedim.
Söyledim. Dün nasıl yedim var ya ben.
Şey bir patlak yedik biz diyor.
Nazar.
İsteseydiniz video verirdim.
Yok kız birer tane bir o yedi bir de süel yağı yedi.
Biz de hemen öleceğim.
Ben mükemmel yedim ama.
Tuzlu eşki eşki.
Tuzlu mu?
Ben eşki yemem.
Ben nasıl yedim ama var ya.
Tuzlu da var. İstersen tuzlu vereyim girsin.
Tuzlu da vardı.
Yok bu ben ineklere verdim tuzlu kurmuştum bu sene salatalık turşu.
Makarnamı bir yiyeyim.
İyi al makarnanı süel ye.
Makarnamı ben bir yiyeyim.
Kız bilmez niye buraya geldi?
Ondan sonra konuşayım da.
Evet.
Karnı bir doysun da.
Bu penyeleri alamadık.
Gözümüz bir açılır şöyle bir.
Çok hoşuma gittiydi.
Acayip peynirdi.
Anam 300 lira dedi sap oldu bana.
Onun siyah işte.
Penyeler güzeldi de alamadık.
Onu yıllarca giy. Öyle benim penyem var.
Nasıl bir peynir?
Daha eskicik.
Malından belli ama normal penye de malı iyi.
Ama yıllarca giy. Ne eski yönünü görüyor.
Yani malı iyi. Ya.
Kimde?
Hatta ben Dudu'ya verdiydim onun işini de. Dudu da çok giydi onu.
Doğru
Hangisini dedin?
Siyah. Böyle bir şeyle verdim.
Siyah mı kırmızı mı?
Kırmızı mı siyah mı? Birini çok giydim.
Kırmızı naylon.
He he, onun şeysini he he.
Şöyle yuvarlak yuvarlak. Ben de onu daha da giyiyordum da makinenin köşesi yemiş geçen.
Naylon dedim de malı iyi.
Sen sorma.
Ha, bir de siyah verdim onu da öyle çok şey ettim bak.
Bunlar da onu annene koy da getirsin sana.
Siyah hangisi?
Getirsin içeri getirsin.
Çünkü malı iyi ya.
He giydim canım giydim.
Penyenin tipi de yani duruş da iyi.
He he, siyah da çok işte onun malındanıdır.
Koydum yengem içeri ben dedim. Günah.
Ben kaç sene ben giydim.
Daha kırmızıyı da
Başka damla, başka daha hazırlığı yokmuş.
giyerdim de şey şişmiş.
Bu ne oluyor ki?
Makine şişmiş, gelmiş geçen.
Ne diyorsun ya?
Damla hazırlığın yoktu oradan hazırlığın olsa nedir?
Yani gerek yok ki bu kadar.
Gerçek.
Vallahi gerçek gerek yok.
Olsun.
Şu makarna, şu kek, şu yaprak, patates
Makarna ya da patates yapmayacağım.
Ya Haydi rejime gir.
fazlalık.
Olsun.
Yani.
Gözünün başı bir geliyorsunuz.
Olsun.
Olsun da fazla vallahi.
Olsun olsun.
Makarnayla insan zaten doyuyor.
Lazım hazırlığı olmasa nasıl olur diyordum.
Daha akşama nohut pişireceğim.
Benimki de düdüklü de bağırıyor
Islattım da ben.
Ayşe ıslattı
neyse.
Aşçısı
zamanında.
Düdüklü de bağırmıyor canım seninki.
olarak.
Boşalttım.
Boşalttım.
Ayşe ama ne düdüğünü Ne öğreneceksin Ayşe?
Yemek yapmayayım diyorum, yine bana kalıyor her şeyi.
Akıl rahat oluyor tam.
Akşam hanginiz yaptınız? <laughs> Ben dedim ama.
Yapmam dedim, yine bana yaptırdı. Bir de geri de şehriye çorbası,
Ne yaptın?
Ciğer kavurduk, şehriye çorbası.
o ciğeri kavurdum da geri de şehriye çorbası yaptım. Kuru kuru gitmesin diye.
Tamam geliyorum tamam.
Ben diyorum ki babam mantıyı diyorum belli ettiriyor. Adam mantıdan ölecek diyorum. Ona bir mantı pişir diyorum buna.
Tamam hadi git.
Onda ne olursa hatta benim işte kemik atalım içine.
Gitti.
Zoba kız zoba.
Azıcık bırak şunu ya.
Ne istiyorsun?
Ben yalnız kendim yiyorum gibi hissettim şu anda sadece.
Ne istiyorsun? Ben sana şeker vermedim mi bir diğer bir şey isteme gelmedi diye.
Hadi içeri yok. Hadi.
Bir diğer şeker vermem doğru durmazsa.
Tamam şundan da tabağa koy, şuna da bir yesin kız. Haydi anneannen koysun da ye haydi.
Duydun mu? Sana diyorum sana. Bir diğer şeker vermeyeceğim. Doğru durmayın. Sen? Sen durmayın.
Dünyasını alıştırmışsınız zaten.
Bileydim sen böyle durmayacağını, biz seni ak kızın yanına koyduk.
Yok sırayda.
Kız Aksaray'a gitti gezmeye adam. Adam düğün hazırlığında.
Neyse cayır cayır.
Bir ay var yok herhalde.
Daha kıza da gidemedik. Ne gelin hayırlı olsun herhalde, gözün aydın torunu.
Herhalde.
Hepsine mi gideceğim gayrı.
Herhalde.
Neyse bir gün sonra gidelim, işlerini toparlasın da.
Tamam. Düğünden önce sonra?
Geç içeri. Dur. Bekle.
He, düğünden önce neyi gayrı. İşlerini toparlasın da.
Şu Mustafa dur.
Der, tamam.
Evet.
Bak hele bize düğünde ne torpil geç bak.
Niye?
Orada bizi görmemezlikten gelme.
Sen nerede görecek düğünde ortada oynamada kız?
Ben oynayacağım sen nerede göreyim?
Zaten oynayacak ortada.
Anam bazen etrafına bir bakılır akrabaya şuna şuna bunlar ne oluyor nasıl bak. Bunlara geldi mi gelmedi mi?
Ne?
Onu şunu.
Bu bizi nasıl kontrol ediyor?
Bizi bazen şöyle gözetleyeceğim o diyalden.
Ne zaman? Gitmedin mi kız gitti.
O zaman bir gelelim de.
Diyorum ya kız nasıl kontrol ediyor?
He, hayırlısıyla.
Evet.
Ne bileyim hatırlamıyorum.
Dur dur da getireyim ben. Kaç. Şurada otur şöyle.
Elini yapma.
Geç şurada otur.
Buradaydı ya kız.
Gelen gelmeyen de zaten belli oluyor.
Elini yapma.
Neyse.
Öyle etme. Tut şunu. Biliyorum zaten.
Ben Medine'nin düğününde gıcıktaydım.
Niye?
Medine'nin düğünde cidden ne oluyordunuz?
Ne? Dedim Medine nişanına gittim ya.
He.
Ha, ne bileyim.
Benim adı.
He.
Ben kalmam yavrum, her düğüne giderim. Yengeyim.
Geleceğim canım, göreceğim.
Evet. Ben hepinizi yazdım.
Ne istiyorsun?
Ne zaman yazdın kız?
Oo.
Bare.
Arkadaşlar şimdi kahvemizi içelim. Ondan sonra gidelim.
Evet.
Yolcu durak var.
Dün biz de içemediydik he. Bizim kahve bitmiş. Bugün aldık.
Daha deneyeceğim onu da.
Hep sorumlusu benim bak.
Geçen çektim.
Bugün kahvenin sorumlusu sensin.
Niye?
Ben o kahveden hiç almadıydım.
Geçin yürü.
İngoş'undan aldıydım. Ondan aldım. Şey aldıydım. Neydi kız o?
Ülker'inki, Ülker.
Ne aldıydım kız? Öbüründen aldıydım.
Mehmet Efendi almışsın.
He.
Mehmet Efendi almışmış bu.
Bana Havanurcuğum, canımcığım buradan sana selamlar.
Masayı kapatalım.
Kurban olduğum şeyde çektirdi.
Havanur kim kız?
Benim de çekildi. Yalçın'a dediydim de unutmuş.
Neydi onun adı? İstanbul'da. O dediğimiz işte efendi de çektirdi.
Ah.
Bak.
Bir bakalım.
Neyse ben bunu şuraya koy bakalım.
Ne kadarlık çıktı bu?
Bilmiyorum ne kadarlık çektirdiyse ama Nur annemle gelecek.
Ha, daha gelmedi sen de geleceğim diyorum. Ben de geldiyse evde içerik hemen yarın bir gün diyorduk.
E tamam annem akşama geliyor.
Bugün gelmiyor mu?
He.
Ana ne carı?
Annem o da çok bile durdular. Sen nedir? Annem gittiği yerde duramaz. Daha mı öğrenemedi?
Ama gezdi kaç gündür?
4.
Her yeri gezdi ama herhalde.
Yok.
İstanbul'a altı üstü annen.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi 4.
Camiler hep gezdi.
Hep gezdi. Hep hiçbirini duramadı.
Vallahi.
Nasıl tatlı olmuş.
Sıralandılar çocuklar.
Hani ya? Ya bak. Hani ya kız?
Ben de niye acı yaptım diyeceğim.
Neyse arkadaşlar, kahvemi içeyim, soğumadan görüşürüz.
Evet biz gidiyor.
Arkadaşlar biz misafirlikten geldik. Şöyle de nohut ıslattırdıydım sabahın Ayşe'ye. Ben bahçedeyken. Onu koyayım dedim şimdi de. Şöyle soğanımı doğradım ben, öldürdüm. Salçasını biberini de atayım. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Biz bugün nohut pişiriyoruz. Menümüzde nohut. Şöyle bir de kayısı kabarttım ben burada. Islattım. Islandı bu. Bir de nohudumuz var. Biraz yaprak var. Yoğurt. Allah ne verdiyse. Bugün de bunlar yeriz arkadaşlar. Şöyle nohudumu yıkadım ben. Atayım. Zaten azıcık ıslattırdım. Kalıyor inmedi mi? Biraz kavrulsun. Kapatayım, tamam arkadaşlar. Neyse takipçilerim, bugün videomuz da böyle olsun. Bir başkaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Bol bol yorumlarınızı, aboneliğinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.